Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde Türk Dili ve Edebiyatı, yani Açık Öğretim Fakültesi, Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı lisans bölümünde yer alan 4. sınıf güz döneminde yer alan Edebi Metin İncelemeleri dersinin ödev konusunu bir örnek ödev üzerinden açıklamaya çalışacağız arkadaşlar. 2022-2023 öğretim dönemi, yani bu yıl ödev konumuz edebi metin incelemelerinde neydi arkadaşlar? Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı romanını incelememiz istenmişti arkadaşlar bizden. Bir yani eser incelemesi isteniyor. Bundan önceki yıllarda ilk yıl sanırım 2017 yılında ilk proje ödevi uygulaması açık öğretim sisteminde uygulamaya konulduğunda ilk yıl sadece şey istenmişti. Edebi metin incelemeleri ödev dersinde ödev konusu ödev olarak şiir incelemesi istenmişti. Daha sonraki yıllarda şey verildi arkadaşlar. Makale yazılması istendi. Normal bir mesela teknolojik gelişmelerin Türkçe'ye etkileri bağlamında bir değerlendirme istendi. Bu yıl tekrar şeye geri dönüldü arkadaşlar. Edebi metin incelemelerde böyle bir konu verildi. Bir eser incelemesi, kitap incelenmesi istendi arkadaşlar sizden. Bu kitabımız ne? Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı romanını diyor. Kişiler, baş kahramanın fiziksel, toplumsal ve ruhsal özellikleriyle mekanlar ve zaman açısından inceleyiniz denmiş arkadaşlar. Ödevin genel kuralları diğer ödevlerde de olduğu gibi, diğer bölümlerde de olduğu gibi ödev projenizi kaynakça dahil 1200 kelimeye geçmeyecek şekilde hazırlamanız gerekiyor. Çünkü zaten ödev sistemi biliyorsunuz arkadaşlar, daha önceki yıllarda ödev alan arkadaşlar biliyor. 1200 kelimenin üzerindeki ödevleri ödev sistemi kaydetmez, göndermez. Giriş bölümünün ardından gereken alt başlıkları, ana metindeki başlıkları eklemeniz gerekiyor. Çalışmanızda mutlaka bir sonuç ve kaynakça bölümü olması gerekiyor. Yani çalışmanız belli bir kısımlardan belli bir sıra içinde, akış içerisinde olması gerekir. Yani ödevinizin bir başlığı olması gerekir, giriş kısmı olması gerekir, ana metinde alt başlıklarınız olması gerekir, sonuç ve kaynakça bölümlerinden oluşması gerekir. Ödevinizi yazarken yazım, referans gösterme ve kaynakça yazma APA kurallarına uyunuz. Burada APA kurallarından kasıt kaynakça listeniz APA kurallarına göre yazılması gerekir. Bu APA kurallarını, APA stilinde kaynakça yazımı konusunda Erkan Tosun YouTube kanalında çok fazla video ders anlattım arkadaşlar ve 40 dakikalık bir detaylı video dersimiz de var. Onu da inceleyebilirsiniz. Yani aklınıza takılan her şey Erkan Tosun YouTube kanalında APA stilinde kaynakça yazımı konusunda şey olacaktır, açıklığa kavuşacaktır. Ekstra sorularınız olursa bana yine iletirsiniz arkadaşlar. Kaynakçanızı en az 5 kaynak kullanmanız gerekiyor. Makale, kitap, akademik kitap, makale gibi, tez gibi kaynaklar kullanarak ve kaynakça yazım kurallarına yani APA stiline uygun olarak yazmanız gerekir.
Evet, ödev konusu ve genel yönergeler bu şekilde. Peki puanlama nasıl olacak? Çünkü ödevi hazırlarken ben bütün bölümlerde de söylüyorum. Size yol gösterici olan arkadaşlar şey olacaktır. Ödev yönergesi ve puanlar olacaktır. Puanlama sistemi arkadaşlar. Ne diyor mesela? Ödev projenin biçimsel açıdan yönergeye uygun olması gerekir. Yani şekilsel olarak standartlara uygun olması gerekir. Yani ödevinizde bir başlık olması gerekir. Giriş kısmı olması gerekir. Sonuç kısmı ve kaynakça kısmı olması gerekir. O burada da belirtmiş zaten. Giriş kısmı 15 puan değerindedir denmiş. Toplamda yani biçimsel, şekilsel standartlar 15 puandır denmiş. Giriş kısmını yazarsanız paragrafı ile birlikte 5 puan değerinde. Sonuç kısmı yazarsanız 5 puan değerinde. Kaynakça kısmı da 5 puan değerinde. Toplam 15 puan yani. Romandaki kişilerin isimleri 20 puan. Her kişi 25 puan arkadaşlar. Romanda geçen kişiler. En az 5 tane isim yazmanız gerekiyor yani ve şeylere açıklamalarıyla birlikte. Baş kahraman kimdir ve fiziksel, toplumsal ve ruhsal özellikleri. Fiziksel özellik 5, toplumsal özellik 5, ruhsal özellikleri 5. 15 puan, her özellik 1 puan denmiş arkadaşlar. Yani burada da baş kahramanın özelliklerinden bahsetmeniz gerekiyor. Ana metin içerisinde tabii ki bunu saydıklarımız hep. Daha sonra romanda olayların geçtiği mekanlar 25 puan değerinde, her mekan 5 puan değerinde arkadaşlar. Romanda olayların geçtiği zaman dilimleri veya dönemleri 15 puan değerinde, her dönem 5 puan arkadaşlar. Ve romanda kullanılan anlatıcı bakış açısı ve anlatıcının romanı ele alış biçimi 10 puan değerinde arkadaşlar. Burada aslında bize ödevi nasıl oluşturacağımıza dair zaten puanlama anahtarında söylenmiş arkadaşlar. Ödevimizin ana metni şu şekilde, şöyle söyleyebilirim. Ödevimizin bir başlığı olacak, giriş kısmı olacak, sonuç kısmı, kaynakça. Buraları biliyoruz. Ana metni ikinci şıktan itibaren vermiş zaten. Romandaki kişilerin isimleri yazılması gerekir ana metinde başlık olarak ve paragraf içinde. Baş kahraman kimdir? Fiziksel ve toplumsal ve ruhsal özelliklerinden bahsetmek gerekiyor bir başlık altında. Romanda olayların geçtiği mekanlardan bahsetmek gerekiyor bir başlık altında. Romanda olayların geçtiği zaman dilimleri ve dönemlerinden bahsetmek gerekiyor bir başlık altında. Bir başlıkta romanda kullanılan anlatıcı bakış açısı ve anlatıcının romanı ele alış biçiminden de bahsetmek gerekiyor arkadaşlar. Bu doğrultuda ödevimizi hazırlayacağız şimdi. Benim hazırlamış olduğum temsili bir ödev var arkadaşlar. Buradan gidelim. Şimdi ödev başlığımıza bakalım arkadaşlar. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü romanının değerlendirilmesi. Yani doğrudan konuyu ben başlık olarak attım. Siz daha özgün ve yaratıcı bir başlık da atabilirsiniz. Giriş kısmını yazdık. Giriş başlığını attık arkadaşlar. Ödev başlığını yazdık. Giriş başlığını yazdık ve giriş kısmımız iki bölümden paragraftan oluşuyor arkadaşlar. Aslında burada biraz bitişik olmuş ekrana sığması için.
Saatleri Ayarlama Enstitüsü Ahmet Hamdi Tanpınar'ın ilk baskısı 1961 yılında yapılan eseridir. Eser iki uygarlık arasında bocalayan toplumumuzun yanlış tutumlarını, davranışlarını, saçmalıklarını alay alan eleştirel bir romandır. Roman dört bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm Büyük Ümitler adını almıştır. Abdülhamit döneminde dünyaya gelen Hayri İrdal'ın hayat, rahat ve özgür çocukluğunun anlatıldığı bölümdür. Babasının ve arkadaşlarının zengin olmak ümidiyle Kayser Artikonus'un hazinelerini bulma ve simya yolu ile adi metali altına çevirme çabaları İrdal'ın çocukluğunu masal dünyasına çevirir. Çevresindeki insanların bu boş arayışları İrdal'ı da okuldan uzaklaştırır, idealsizleştirir ve ümitlerini yanlış yollara bağlamasına neden olur. İkinci bölüm Küçük Hakikatler adını almıştır romanda. İrdal gerçek hayatla yüzleşmeye başlamıştır. Simya ile uğraşan Aristidi Efendi laboratuvarında çıkan bir yangında ölmüş. Ordingos'un hazinelerini çıkarmaya çalışan Seyit Lütfullah delirdiği için Sinop'a sürülmüştür. Yani zengin olma ümitleri yok olmuştur. Üçüncü bölümün adı Sabaha Doğru'dur. İrdal Birinci Dünya Savaşı'na katılmış, savaşın ardından İstanbul'a dönmüştür. İradesizliğin sembolü İrdal'ın Birinci Dünya Savaşı'na katılıp Kurtuluş Savaşı'na katılmamış olması önemli bir konudur. Dönüşünde anne ve babasının ölmüş olduğunu gören İrdal, Abdülselam Bey'in himayesine girer ve iş ve eş edinir. Ancak talih bir türlü ondan yana işlemez. Üst üste olumsuzluklar yaşar. Adli tıpa gönderilir. Eşi Emine'yi kaybeder. İkinci eşi Pakize ile evlenir. İşinden ayrılır. Kızını hiç sevmediği birine vermek zorunda kalır. Her mevsimin bir sonu vardır ise romanın dördüncü ve son bölümüdür. Ayarcı ile çok istediği refaha kavuşan ancak hiç istemediği bir hayata düşen İrdal'ın aklı ve arzuları arasındaki gidiş gelişleri anlatılır. Bölüm Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün daimi tasfiye kararının alınması ve Halit Ayarcı'nın ölümüyle son bulur arkadaşlar. Yani romana genel bağlamda bir giriş yapmış olduk arkadaşlar kısaca. Giriş bölümü bu şekilde genel bir giriş bağlamında arkadaşlar. Şimdi romanda geçen kişilere bakalım arkadaşlar. Hayri İrdal zamanında bankada çalışmış, daha sonra Halit Ayarcı ile birlikte Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü açmıştır. Halit Ayarcı Hayri İrdal ile birlikte Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü kurmuştur. Doktor Ramiz Avrupa'da tıp eğitimi almış. Freud'un psikanaliz kuramını iman derecesinde sahiplenmiş fakat ülkesine geldiğinde bu teoriyi uygulayacağı hiçbir hasta bulamamış bir doktordur. Emine Abdülselam Bey'in beslemesi İrdal'ın ilk eşi Zehra ve Ahmet'in anneleridir. Pakize İrdal'ın ikinci eşi olup sinema artistlerine özenen ve bir çeşit hayal dünyasında yaşayan biridir. Abdülselam Bey kalabalık bir konakta her türden insanla bir arada yaşayan Abdülselam Bey bir nevi Osmanlı İmparatorluğu'nun temsilcisidir. Nuri Efendi Hayri İrdal'ın saatçi ustasıdır.
Zehra Hayri İrdal'ın kızıdır. Halide Hayri İrdal'ın kızıdır aynı şekilde. Ahmet Hayri İrdal'ın oğludur. Cemal Bey Hayri İrdal'ın eski patronudur. Muvakkit Nuri Efendi Hayri İrdal'ın yanında çalıştığı saatçidir. Selma Hanım Cemal Bey'in eşi, Hayri İrdal'ın aşkıdır. Zarife Hanım Hayri İrdal'ın halasıdır. Naşit Bey halasının ikinci eşidir. Numan Bey Hayri İrdal'ın dedesidir. Tevki Ahmet Efendi Hayri İrdal'ın babasının dedesidir. Seyit Lütfullah sihirle uğraşan, define peşinde koşan meczup biridir arkadaşlar. Karakterler bu şekilde genel anlamda. Romandaki diğer kahramanlar ise şunlardır. Mübarek Hayri İrdal'ın annesi, üvey annesi Hayri İrdal'ın dayısı, Nevzat Hanım, Nermin Hanım, Sabriye Hanım, Şeyh Ahmet Zamani yani hayali kahraman bu da tabii. Arsiti Efendi, Yangeldi Asaf Bey, Van Wumbert, Saatçı Agop, Derviş Efendi, Doktor Mussaks, Semih Bey, Zeynep Hanım, Tayfur Bey, Ferhat Bey, İsveçli Dadı, Asiye Dadı, Yahudi Antikacı Mandarin, Topal İsmail, Topal İsmail'i döven lokantacı, Sabri Bey, Devletlü, belediye reisi şeklinde kahramanlar bu şekilde arkadaşlar romanda geçen. Şimdi romanın baş kahramanı Hayri İrdal'ın fiziksel, toplumsal ve ruhsal özelliklerini bir başlık altında değerlendirecek olursak, Hayri İrdal romanın ana karakteridir. 1895 doğumludur. Dolayısıyla Osmanlı'nın son çöküş yıllarını ve Cumhuriyet'in kuruluş dönemine tanıklık etmiş bir karakterdir. Okur bütün olayları ve kişileri onun gözünden görür. Hayri İrdal gerçekçi ve kendine karşı dürüst bir kişidir. Anılarını yazarken sık sık kendisiyle de hesaplaşmaktadır. Olan bitenin sorumluluğunu kendinde aramaktadır. Çevresinde olan bitenler Hayri İrdal'ı sık sık şaşırtır. Yaşanan değişimlere ayak uydurmakta zorlanır. Hayri İrdal olaylar karşısında sadece gözlemci konumundadır. Ne büyük olay ve felaketler ne de kendi hayatı dışında akan kesintili hayat karşısında tavır sahibidir. Kendi ilgi ve alakaları ki bunları kendisi için önemli görmüştür. <clears throat> Bunların dışında suya sabuna dokunmayan cinstendir aslında, böyle bir karaktere sahiptir. Olaylar karşısındaki tavrı ve duruşu etkin olmaktan çok pasiftir. İrdal'ın gerek çocukluğu gerekse mutlu bir evlilik yaptığı dönemde hayatla ilgili herhangi bir sıkıntısı yokken Emine'nin ölümü, işten ayrılıp Cemal Bey'in yanında çalışmaya başlaması ve Cemal Bey'in işine son vermesi büyük olumsuzluklardır. Bu olumsuzluklar da İrdal'ın hayat içindeki yerini sorgulamasına neden olur. Romanda modernizmin Türkiye boyutunu Hayri İrdal yeni kimliğiyle temsil etmektedir aslında. Doğu toplumlarına has bu modernizmi İrdal yalancı ve sürekli sahte bir yaşamla temsil etmektedir. İrdal'ın değişim boyutu ruhsal alanda gelişirken alışmak fikri de davranışlarına kendinden habersiz şekilde sirayet etmektedir. Merkezden uzaklaşmış, daha bir taraf belirleyememiş olan İrdal tam bir araf durumundadır. İrdal çoğu edebiyat araştırmacısı ya da eleştirmenin vurguladığı gibi bir yalancı, hokkabaz değildir. Tam tersi böyle bir yalanlar zincirinin önünde direnç gösteren biridir. Kendi ifadeleriyle değişimindeki en büyük rolü toplumun kendisi taşımaktadır.
Şimdi arkadaşlar zaman başlığı altında da romanın birinci kısmı olan Büyük Ümitler Tanzimat öncesini konu alırken Küçük Hakikatler Sabaha Doğru bölümleri Tanzimat dönemine, son bölüm olan Her Mevsimin Bir Sonu Vardır ise Cumhuriyet dönemini başlarını ve devamını işlediğini görüyoruz arkadaşlar zaman kısmında. 3 zamana ayırdık yani. Zaten puanlama anahtarında da en az 3 zamandan bahsetmişti. Mekan ise romanın geçtiği İstanbul'dur. Mekanlar ise Vezneciler, Seyit Lütfullah, Edirne Kapı, Mihrimah Sultan Camii, Kadıköy, Şehzadebaşı, Soğan Ağa, Abdülselam Bey'in Konağı, Psikanaliz Cemiyeti, İspirtrizma Cemiyeti, Şehzadebaşı'ndaki kahve, çocukların odası şeklinde bu şekildedir arkadaşlar mekanlar. Şimdi romanın ele alınış biçimini ayrı bir başlık altında değerlendirmek gerekirse Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde anlatım birinci tekildir. Romandaki olaylar ve karakterler romanın baş karakteri Hayri İrdal'ın anıları olarak onun ağzından yer yer absürtleşen mizahi bir dille anlatılır. Sanırım Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü bir mizah romanı olarak nitelendirmek yanlış olmaz. Birinci tekil anlatım tekniği yazar açısından kimi zorlukları beraberinde getirir. Okur olayları bir anlatıcı yerine romanın karakterlerinden birinin gözünden gördüğü için bu yöntemde seçilen karakterin değerlendirmelerinin güvenilir olması gerekir. Bu karakter hem kendisini hem de romandaki diğer karakterleri okura doğru bir biçimde yansıtabilmelidir. Hayri İrdal bu özelliklerdeki bir karakterdir. Anılarının başında anlatımın samimi olacağı sözünü verir ve roman boyunca kendine ve çevresine eleştirel bir tutum alarak bu sözünü tutmaktadır. Romanı gerçekçi kılan unsur da budur aslında. Tanpınar Hayri İrdal yerine örneğin Halit Ayarcı'yı anlatıcı olarak seçseydi romanı gerçekçi bir biçimde kurgulaması zorlaşırdı. Çünkü karakterler bölümünde yani daha önce de bahsettiğimiz gibi Halit Ayarcı gerçekliği kendine göre eğip bükebilen bir karakter diyebiliriz arkadaşlar. Sonuç kısmı, şimdi ana metni de bitirdik arkadaşlar. Sonuç kısmı genel bir değerlendirme şeklinde arkadaşlar romanın ve çalışmanın. Birinci tekil şahıs anlatımının kullanıldığı romanda baş kahraman Hayri İrdal'dır bahsettiğimiz gibi. Hayri İrdal'ın anıları biçimde kaleme alınan roman bu özelliğiyle bir anlamda hayali bir karakterin otobiyografik bir eseridir. Ayrıca Hayri İrdal'ın babası ve dedesinin yaşadığı döneme ait anlattıkları sayesinde Sultan Abdülaziz döneminden başlayan ve Cumhuriyet'in ilk dönemlerine yıllara kadar uzanan sosyal değişim süreci romanda başarılı bir biçimde okuyucuya aktarılmaktadır. Roman İstanbul'un Edirnekapı semtinde geçmektedir. Bahsettiğimiz gibi roman Hayri İrdal'ın anıları şeklinde kurgulanmış 4 ana bölümden oluşmaktadır. Geçmiş ve içinde bulunan dönemde yaşanan olaylar paralel derecede anlatılmaktadır.
Geçmişi anlamaya sıklıkla rastlanır ve bu her iki dönem arasında da bir bağ kurulmaktadır. Saatleri Ayarlama Enstitüsü genel yapısı itibariyle Tanpınar'ın sistem üzerine yaptığı bir eleştiridir. Görünen gerçekler bir takım semboller vasıtasıyla işlenir. Bu romanda asıl olan zamandır. Tanzimat'ta başlayan yenileşme hareketinden Cumhuriyet dönemine değin şekillenen insan tipini ele alıp halk üzerindeki doğu-batı çatışmasına dikkat çekmiştir Tanpınar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ödevi şimdi sonuç kısmına kadar tamamladık. Şimdi bir de kaynakça kısmımız olması gerekiyor ödevimizin son başlığını oluşturan. 1, 2, 3, 4, 5 tane kaynak kullandık arkadaşlar kaynağımızda ödev oluştururken. Ana kaynağımız Tanpınar Ahmet Hamdi Saatleri Ayarlama Enstitüsü, görüyorsunuz en başta kitap kaynağı arkadaşlar kitabımız. Şimdi APA stilinde yazılıyor bu kaynakça kısmı arkadaşlar. APA stilinde de belli bir form var arkadaşlar. Sıra var. O sıraya göre yazmak gerekiyor kaynaklara. Başta yazarın soyadı adı, kaynağın yılı, daha sonra kaynağın adı, yayın evi, yayınlandığı il şeklinde kitap kaynakları görüyorsunuz. Yazarın soyadı adı Ahmet Hamdi Tanpınar. İsimleri kısaltıyoruz. Yani kısaltma değil de baş harflerini yazıyoruz. Soyadını yazıyoruz. Soyadı öncelikli olarak yazılıyor. Daha sonra kaynağın yılı, basım yılı 2010. Saatleri Ayarlama Enstitüsü kitabın adı. İstanbul Dergah Yayınları şeklinde arkadaşlar. Bir diğer kaynağımız alttaki de editörlü kaynak arkadaşlar, görüyorsunuz. Bölümlü kitap yani. Yavuz A 2016 Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Romanda Estetik Kalkışma, 2. Kurtuluş Savaşı, Erken Cumhuriyet Dönemi, Toplumsal Değişimin Romanlara Yansıması şeklinde bir kitap ismi var. Editörü Cengiz Gündoğdu. Çalışma 163 ile 176. sayfası aralarında alınan çalışma. İstanbul İnsancıl Yayınlar arkadaşlar. Bu bir editörlü kaynak arkadaşlar. Daha sonraki kaynağımız da bir makale kaynağı arkadaşlar. Tülübaş T 2018 Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün baş kahramanı Hayri İrdal. Bu çalışmanın ismi arkadaşlar. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Türkoloji Dergisi'nden alınmış bu. 22'ye 2 cilt sayı numarası yani. Daha sonra makalenin sayfa aralığı arkadaşlar. Bir diğer kaynağımız da alttaki dördüncü kaynak arkadaşlar üstten. Moran B 2011 Türk Romanına Eleştirel Bir Bakış, İstanbul İletişim Yayınları. Bu da bir kitap kaynağı arkadaşlar ve makale kaynağı var en altta da arkadaşlar. Bunları kısa kısa geçiyorum arkadaşlar. Erkan Tosun YouTube kanalında detaylı olarak bu kaynakların APA stilinde kaynakça yazım biçimi var arkadaşlar. Uygulamalı olarak. Mesela kitap kaynağı yazımı nasıl oluyor? Hangi sıraya göre yazılıyor? Editörlü kitap olursa nasıl yazılır? Makale kaynağı nasıl yazılır? İnternet kaynakları nasıl gösterilir kaynakçada ve Bir yazarlı olursa nasıl yazıyoruz? 3 yazarlı olursa nasıl yazılır? 2 yazarlı olursa nasıl yazılır? Bunların hepsinin detaylı anlatımı YouTube kanalımda yer alıyor arkadaşlar. YouTube kanalıma girdiğinizde APA stilinde kaynakça yazımı Erkan Tosun adıyla aratırsanız zaten bu video derslere ulaşabileceksiniz. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, ödevi ne yaptık? Bir başlığımızı oluşturduk. Giriş kısmımızı oluşturduk. Paragrafını yazdık. Bir genel giriş yaptık arkadaşlar roman hakkında. Daha sonra bizden istenenleri yazdık ana metin kısmında başlıklar halinde arkadaşlar, biliyorsunuz. Romanda geçen karakterlere değindik arkadaşlar. Daha sonra zaman dilimlerine değindik. Mekanlara değindik. Romanın ele alınış biçimlerine değindik. Baş kahramanın özelliklerinden bahsettik. Sonuç kısmında da genel bir toparlama yaptık ve kaynakça kısmımızı ekledik. Toplamda 1200 kelimede bu işi hallettik arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi AÖF proje ödevi uygulaması hakkında arkadaşlar daha önce yaptığım ders notu çalışmaları var arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz kapağını, en son geçen yıl çalışılan bir şey, ödev konularını da içeren, ödev sürecini de içeren bir ders notu arkadaşlar. Yani video izleme imkanı olmayan arkadaşlar bu ders notlarından da faydalanabilir arkadaşlar. Ekstra sorusu olan arkadaşlar ekranda görüyorsunuz iletişim adreslerim var. Oradan bana ulaşabilirler arkadaşlar. Benim şimdilik arkadaşlar bu bölüme dair anlatacaklarım bu kadar. Ekstra sorunuz olursa bana iletebilirsiniz. Teşekkürler.